E, Haarp depremi, Bingöl ve şuna gideceğim. U F O görüntüleri Doğu illerinde çok gördük biz.
Evet.
Acaba U F O'yla da ilgisi var mı diye sorarlar.
Bilhassa depremden önce onu da konuşacağız.
Depremden önce.
Ya bakın e, çok önemli bir e, konuya değindin sevgili Türker. Çünkü e, ben iki bin iki hatta pardon bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesine gideceğim.
Hı hı.
Çok sık U F O görüntüleri görünmeye başladığı yıldı. Birçok insan belki o dönemi yaşayanlar anımsayabilir. Anadolu'da çok fazla görünüyordu. İstanbul üzerinde çok fazla görünüyordu.
Göktaşı işte yine düştü.
Yani
Bütün doğu illerine neredeyse.
Düştü, evet.
e, şimdi bu geçmişte baktığımız zaman doksan dokuz depremi yaşadık. doksan dokuz depremi sonrasında da bu tür U F O görüntüleri çok sık gündeme geldi. Bunları yaşayanlardan, görenlerden biri benim. Anlattım biliyorsun bir dönemde.
Evet.
E, hatta şöyle söyleyeyim. Benim rahmetli babam camiden dönüyor. Eve geldi, rengi bembeyaz. Baba ne oldu dedim. Başımın üzerinden renkli tepsi geçti dedi. Ne diyorsun baba dedim. Dev gibiydi dedi. Etrafından ışıklar saçıyordu dedi. Arkadaşımla böyle baktık dedi. Ne yaptınız dedim. Baka kaldık dedi. Anlayamadım dedi. O neydi oğlum dedi. Oyuncak, oyuncağa da benzemiyordu dedi. Bina büyüklüğündeydi dedi. Şimdi bunlar İstanbul'da yaşandı. Ee, benim işte bir olay anlatmalıyım. Bu önemli. O dönem e, bir yayın yönetmenliği yapıyorum bir dergi grubunun özel sektörde. Saat gece ikide patronum beni aradı. Genelde aramaz. ikide aranmazsın ama aradı. Çok acil dedi, Kumburgaz'a gelmelisin. Ben ölüm kalım pencere
Aa, Kumburgaz bu U F O işlerinin merkezidir ya.
Merkezi
yani
<laughs>
Silivri,
ben
Silivri, Kumburgaz tabii.
Kumburgaz yani.
aynen dedim ki hocam dedim bir şey mi oldu patron dedim, yani sorun mu var, çabuk gel dedi. Ben ölüm veya benzeri kötü bir şey olduğunu düşündüm. Neyse bir an önce arabayla yürüdük gittik. E, kapıdaki bekçiye ne var dedim. Yok bir şey abi dedi, ben bir şeyin farkında değilim. İçeri girdim, herkesin rengi bembeyaz. Şimdi bunlar rengi bembeyaz olabilecek türden insanlar değil. Sert insanlar bunlar. Patronum da oğulları da. Onu be- belirteyim yani baştan. Dedim hayırdır? Ne oldu? Gel seyret dedi. Bakın ekran açıldı. Bildiğiniz Kumburgaz'da ev denize bitişik. Yani onların kaldığı villadan, villadan bahsediyorum. İki katlı bir villa. Denizle bitişik. Direkt denize atlıyorsunuz balkondan. Yani çok özel bir yer orası. Fakat oraya her gittiğimde beni rahatsız eden bir enerji var. İnanılmaz rahatsız olduğum bir yazlık. Yani beni kaç kere konuk etti, gelmek istemiyorum dedim en son. Orada çok huzursuz oluyorum. Sebebini bilmiyordum. Meğerse buymuş. Seyrettim. Ne gördüm biliyor musunuz? Önce yuvarlak iki tane tabak biçiminde gene renkli malum cisimler suyun içinden çıktı. En arkada da devasa bir pro biçiminde bir cisim.
Gökyüzüne doğru yol alıp gittiler. Gece çekimi
U F O bilimcilerine göre U F O'lar farklı şekillere girebiliyor.
pro biçimindeki çok büyüktü. Ama şöyle anlatayım. O zamanki video çekimleri biliyorsun kasetlere, yani o kamerayla çekilmiş. Ne yapalım dedi. Dedim ki bir televizyon kanalı, adını vermiyorum şu an olduğu için siz de televizyon kanalısınız. Ee, ünlü televizyon kanallarından bir arayalım mı dedi. Dedim sabah arayalım. Sabah aradık. Yaklaşık Mecidiyeköy'le e, Kumburgaz'ın arası iki buçuk üç saat, daha da fazla. yirmi dakika sonra kapıda iki tane adam belirdi. Dedi ki biz o kanaldan geliyoruz. Bir dakika dedim adama. Nasıl geldiniz dedim. yirmi dakika geçti aradan. Biz dedi bu bölgede görevliydik. Çekim yapıyorduk kameramanla işte. Haber verdiler, size yönlendirdiler. Kimliğinizi göreyim dedim. Çünkü basından gelme olduğum için ben biliyorum kimlikleri falan. Kimlik doğru. O kanala ait iki tane kimlik çıktı karşıma. Peki dedim. O arada kaseti ancak <clears throat> pardon bir video e, dükkanına götürerek kopya çektirebilirsiniz. Yani o zaman evlerde yapılmıyordu. İnsanlara anlatamıyorum bunu. Hani şimdi alabiliyoruz ya biz. Orada yok o, o zaman. Ya aletin olacak ya da dışarıda yaptıracaksın. E, patron dedi çocuğumun, e, torunumun sünnet fotoğrafları var. Yani çekimleri var. Bunu alabiliriz değil mi dedi. Hiç sorun değil dedi. Ertesi gün elinizde olacak dedi. Ve o kaset gitti. İki gün, üç gün geçti. Patron dedi ara şunları dedi, şu kanalı. Kasetimi geri versinler, haberi yayınlamasınlar, önemli değil dedi.
Allah Allah.
Aradığımda e, haber müdürüne direkt bağlandık. Bana söylenen şu: evet ihbarınız alınmış, ihbarda bulunmuşsunuz, sizinle konuşulmuş ama biz size adam göndermedik oldu. Evet, onlar bize hiç kimseyi göndermemişti.
Gelen kimdi?
Gelen kimdi?
Siyah elbiseli adamlar diyoruz
Hala
Allah Allah.
ya.
hala o soruyu soruyoruz.
Hocam nasıl bir şeye şahit olmuşsunuz?
Şimdi bakın, e, bu sorunun devamında hemen şeye geçeceğim.
Çok kısa hocam. Çok kısa, bir dakika.
<clears throat> e, kısa. Bir uçak firmasının Isparta uçağındaki sır isimli kitabım var benim, biliyorsun.
Evet, evet, onu yani sezonun bir sonraki sezonda bir program yapalım diye düşünüyorum bunu sadece.
Onunla ilgili bir konuşma yaptım. Evet, o çok önemli bir olaydı. O gün iki tane e, şirket sahibi, Türkiye'nin en büyük uçak şirketinin sahibiyle oturuyorum. İki tane. Bir de genel müdürleri var.
Aha.
Şöyle bir soru sordum. Dedim ki pilotlarınız dünya dışı uçan e, işte bir takım cisimler görüyor mu? U F O demedim gülmesinler diye. Bir tanesi güldü. Niye güldünüz dedim. C E O'lardan biri güldü. Niye güldünüz dedim. Ya U F O, U F O sen de mi U F O'cusun dedi. Hayır değilim dedim. Bana dedim pilotlarınız size rapor veriyor mu onu söyleyin dedim. Veriyor dedi.
Peki o zaman ne yapıyorsunuz dedim. Hiçbir şey yapmıyoruz dedi. İşine bak, bunu da unut diyoruz dedi.
Ben biliyorum hangi firmayı söylediğinizi, bana anlattınız.
Evet.
Türkiye'nin en büyük firmalarından biri.
En büyük firma. Peki dedim neden böyle bir şey yapıyorsunuz? O adam deli mi dedim o zaman. Oğlum görevden almanız lazım. Psikolojik teste sokuyorlar biliyor musun çok ısrar ederse. Dedi ki e, olay şudur dedi. Biz taşımacılık yapıyoruz. Bu olay dedi duyulursa hava taşımacılığı olumsuz yönde etkilenir. İnsanlar binmez, yabancı cisimlerin uçtuğu bir yere binmez dedi.
E, o, ya o da doğru bir şey söylemiş açıkçası biraz.
İşte dedi sana mantıklı açıklama. Sen inanıyor musun dedim. O konuya cevap vermeyeceğim dedi.
Cevap Peki şimdi arkadaşlar on yedi numara Erkan Trükten deprem tahmininde bulunmuştu.
Bitti.
Ee, gök taşlarının görülmesinin ve ardından. Ee, onu anlatır mısınız hocam? Bingöl depreminden hemen önceydi. on yedi numarayı versin arkadaşlar bu arada.
Yani Bingöl depreminden altı gün önce ben Instagram'da dedim ki e, bana çok mesaj geliyor. Özellikle Bingöl ve Elbistan dedim. Bakın orada belirttim. Bilhassa dedim Elbistan ve Bingöl'de neler var? Bir takım ateş topları, tanımlanamayan cisimler, e, hareket eden, manevra çizen cisimler var. Nereden biliyorum? Bana mesajlar geliyor, atıyorlar. O yüzden paranormal aktivite var dedim o bölgede. Ne zaman söyledim? Depremden altı gün önce. İlleri işaret ettim ama bir şeye vurgu yaptım. Bilhassa Elbistan ve Bingöl dedim. Altı gün.
Neye dayanarak bunu söylediniz hocam?
Efendim?
Neye dayanarak bunu söyledin?
Çünkü bana Elbistan ve Bingöl'den çok sayıda mesaj geldi. Biz ateş topları görüyoruz, bir takım U F O'lar görüyoruz diye mesajlar geldi. Ben de dedim ki burada bir iş var. O yüzden de etiketi yazdım. İki şey yazdım. Deprem, HAARP yazdım. Altı gün sonra da Bingöl'de deprem oldu.
Yani siz Bingöl depreminin şu anda HAARP'la olduğunu mu söylüyorsunuz?
Şimdi kesinlikle öyle olduğunu söylüyorum. Şimdi bakın şöyle söyleyeceğim size. Bakın şunu söyleyeyim. Sergey Monas denilen bir adam. Bu kişi şair, gazeteci, yazar. Bu işlere yıllarını vermiş bir kişi. doksanlı yıllarda nihayetinde bir şeyleri açıkladıktan sonra ölüyor. Şaibeli bir ölüm, kalp krizi geçiriyor. Ama açıkladığı şey neydi biliyor musunuz? Bugün hepimizin konuştuğu Blue Beam projesi, Mavi Işın projesini açıkladı bu kişi. Ve Mavi Işın projesini açıklarken en başta dünyadaki büyük değişimin nasıl başlayacağını şöyle açıkladı. Kitabımda da var, söylüyorum onu. Önce büyük depremler görülecek dedi dünyada. Ama bu depremleri dedi doğal yollarla görmeyeceğiz. HAARP meydana getirecek dedi. Sergey Monas söylüyor bunu önce. Ardından dedi E, ikinci aşamada gökyüzünde bu depremlerle birlikte tamam depremler olacak. Özellikle de özel bazı yerlerde, dini merkezlerde yıkıntıların arasından çok özel metinler çıkarılacak dedi Sergey Monast. Öyle metinler çıkarılacak ki din algısını yerle yeksan edecek, farklı bir dini yapılanmaya gitmemizi sağlayacak. Var olan bütün dini anlayışı yok edecek.
Hı.
Yani biz yanlış biliyormuşuz.
Evet.
Sonra ardından dedi ki gökyüzünde harikulade olaylar göreceğiz. Ama
Şimdi siz konuşurken telefonumun mesajlarda abi biz şurada da gördük, burada da gördük. Hatta Manisa'dan bir abimiz yazmış.
Evet. Çok görünüyor orada.
Demirciköy'de gördük diye.
çok görünüyor.
Doğru. Manisa en yükseklerden biridir. Kumburgaz, Manisa.
Fethiye'den, Fethiye'den de görenler var.
Fethiye, doğru. Bodrum.
Ee, şu anda zaten bu deprem yayı şimdi biraz artık batıya doğru kaymaya başladı. Yani doğudan ziyade batıya doğru bir kayıyor. Çünkü doğudaki e, fay hatlarının kırılmasıyla birlikte enerji bitiyor. Zaten bir profesörümüz de açıkladı bunu.
Stres buraya doğru geliyor, evet.
Evet, batıya doğru geliyor stres. Şimdi şunu açıklayayım. Bunun arkasından gökte bazı hadiseler ve arkasından tabii ki Mesih'in gelişi, ama sahte Mesih'in gelişi gelecek. Şimdi biz depremler dönemini yaşıyoruz. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi ve civarındaki bölgelerde deprem olması bana manidar geliyor. Sergey Monast'ın dediği gibi bir şeyler yıkılacak da ardından arkeolojik farklı şeyler çıkacak mı? <clears throat> Ve ardın, ardından da tabii bütün bunlarla birlikte e, yeni bir toplum dizaynı. Şimdi orada görünen cisimler U F O. Evet, bana da geldi. Bilhassa Elbistan'dan U F O gören arkadaşlar var. Bana yazdılar. Ben bunları kendimden uydurmadım. Elimde hiçbir veri olmadan söylemedim. Dedim ki aslında bu burada yapılması gereken şu, devletin yapması gereken. Devlet hayvanların davranışlarını inceleyecek önceden. Deprem olmadan önce ne, ne gibi değişiklikler var? İnsanların davranışlarını inceleyecek, kulak çınlaması artmış mı? Rüyalar, ne tür rüyalar görüyorlar? Deprem rüyaları görülüyor mu? Üçüncüsü, e, yeryüzü hareketleri derken gökyüzü hareketlerini de inceleyecek. Yani gökyüzünde ateş topları var mı? Tanımlanamayan cisimler var mı? Panoro, e, normal olmayan aktiviteler var mı? Bunların hepsini inceleyecek.
Hepsini inceleyecek diyorsun.